Doğru ve yanlış usun ölçütleridir. Doğru ve yanlış. Yanlış olan bir şey doğru olabilir. Doğru olan şey yanlıştır. Yani doğru yanlış olmadan olmaz. Yanlış doğru olmadan olmaz. Çok basit bir örnektir ama 2 kere 2 4'ü örnek veriyorum. Yani 2 kere 2'nin 4 etmesi doğru mudur? Yanlış olabilseydi doğrudur demek mümkün olurdu. Diyeceksiniz ki hocam çarpımlarda yanlış neticeler veriliyor. O yüzden yanlış olabilir. Tamam. Ben de hep şey diyorum. Temel ilkeler var. Bütün parçadan büyüktür. Doğru mu yanlış mı? Doğru diyemezsiniz ki, yanlış olma ihtimali yok. Yani size bir problem işte. Alın tartışın. Bir şey eşit olan şeyler birbirlerine eşittir. Tartışın. Doğru mu yanlış mı? Ne doğru ne yanlış. Yani öyle bir doğru ki yanlış olma ihtimali yok. O zaman doğru da olamaz ki. Ona doğru diyemeyiz. Ne diyoruz? Hakikat diyoruz o yüzden. İlke diyoruz. Aksiyom diyoruz. Şimdi dolayısıyla zihnin belli fakülteleri arasında o fakültelerin konuları yargılama sınırları var. Yani imgelemde, muhayyilede baktığımızda imgelemin sınırlarıyla usun sınırları birbirinden farklı, kavramları farklı. İmgelemde doğru yanlış olmaz. Olmaz arkadaşlar. Hatta gerçek, yalan filan da olmaz.